Evet. Bir uçurayım seni lan. Şimdi bakın. Bu senenin yavrusu. Yani kışın alınan bir yavru. Şimdi bunu izinden önce teke almıştık. İzine gittik geldik. Kanatlarını makasladık. Kanatlarını dizdi. Şimdi uçurmaya başladık yeni yeni. Ve beğendiğim bir kuşlardan olmaya başladı. Sürpriz çıktı bu. Bu oynamaz diye düşündüm ama oynadı. Erkek diye bekliyoruz ama sanırım dişi, çok aşırı kızdığından da kur yapabilir. Bir kaldıralım bakalım ne yapacak. Topladı kendine, şimdi bir uçsun. Bu uçarken ben de videoyu bir durdurayım. Bak yukarıda kendisi yükseldi. Biraz dolansın 5-6 dakika. Ondan sonra kuş sereyim altına. Ya da komple çekeyim lan seni. Başından sonuna. Şunun şöyle bir hatası var. İki kere yaptı, şu çatıya atladı. Gelirken taklayı şuradan girdi. Vurdu vurdu, o çatıya düştü. Eğer bunu alışkanlık yaparsa, devam ederse uçurmayacağım çünkü diğer kuşları bozar. Ama büyük bir ihtimal yapmayacak diye düşünüyorum o hareketi. Ha, papağanımız da geldi bak. Çok papağan var burada. Oo, nasıl sıkıyor kendini ya. Ay maşallah ya. Çok aşırı kısıyor kendini kuş. Şöyle bir 2-3 dakika uçsun, kanadını bir ısıtsın. Ondan sonra kuş açayım ki hemen inmesin. Şimdi böyle kaldırdığınız kuşlara hemen kuş koymayın altına. Çünkü iner. En güzeli kanadını ısıttıktan sonra artık yani biraz nefesini toplayıp düzelttikten sonra serebilirsiniz. O zaman içindeki oyununu yapar yani, engel olmaz. Değişik bir şey çıkacak ama beklentim yüksek. Üstüne koyması lazım her geçen gün. Yoksa bir amacı da yok. Uçumu hızlı. Korkuyor tekte olduğu için. Bu 10 gün sürer bu şekilde uçmak. 10 gün sonra alışır. Ama 10 gün ne yazık böyle korkak bir şekilde uçacak.
Bunun yumurta kardeşi var. O da çok güzel oynadı. Hatta bak en çok sevdiğim kuşlardan biri oldu şu an. Yani dansöz mansöz hikaye. Hop papağanlar gitti. Yo, cevize geldiler. Ananı satayım, şuraya bakın. Sanki şeydeyiz lan. Papağanlara bak. Oğlum yem vereyim size lan ben, gelin durun. Yem döksem gelirler mi acaba? Gelsinler ya. Gel. Ne yapıyorsun lan sen? Gel. Yem koydum, görmüştürler. Gel. Kuşlarımı da açayım. Bu iş 4 dakika yeter. Eğer inecekse de iner artık, yapacak bir şey yok. Ama oyuna gel. Gel. Şimdi oyuna gelir bir yerden. Gel. Gel. Yıkalık. Yıkalık. Kim tamam. Gel. Bak içeri girdiğimde oyun yapma. Gel. Gel. Çık çık. Hoppa. Gel kızım, gel sen de gel. Dansöz uçurmuyorum bayağıdır. Sen hangisisin lan? Sen hangisisin? Kuyruk yaptın bana. Ha bu. Sesli soluklu olan. Geçin bakalım. Oğlum. Gel.
Tamam tamam yeter, bana 10 metre de yeter. Çok fazla şey yapma. Bak kuşları açtım 6 dakikadan sonra ilk seferini yaptı. Ve kendini yukarı aldı. Evet. Şimdi yukarıda biraz nefesini yine toplayıp. Bu. Deliye bak, deliye deliye. Ulan ki harbiden kuşun delisi oynar diyorlardı dayı. Boşa demiyorlar amına. Akıllısı oynamıyor. Akıllısı kaçıyor oyundan. Çok yakın aralık yapma. Gel. Gel. Lan yeseniz oğlum yemi. Gönlüm senden izlemiyor. Bir olacak. Yeni aşkımız olan. Abi adam var ya. Dengesiz ya. Harbi dengesiz bir kuş bu ya. Bak. Şu kuyruğun teki de yamuk. Acaba onun engel olur mu lan o kuyruğu? Yok ya, ne engel olacak. Gel. İyi de. Papağan onlar lan, papağan. Baba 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 nasıl geliyor baba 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 baba. Abi bu ne ya böyle? Baba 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 baba. Kırık. Ya bu am tövbe yarabbim ya. Bak yine gidiyor. Oğlum ne atın varmış lan bunda. Vay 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 vay. Ha, oynuyor ya aman ha. Kim ne derse desin kuşlar oynuyor. Lan yem döktüm yayında.
Oğlum. Oğlum. Harbi kırık ya. Vallahi billahi kırık. Düşecek abi yere. Çakılacak yani, öyle gözüküyor. Yapma böyle şeyler. Adam gibi gel. Açık alandan gel amına. Ters düz dönüp girme. Bak. Döndü. Abi nereye gideceği belli siz hayvanı ya. Oo, nasıl gömüldü bak. Bak. Be, senin Allah'ına kurban ya. Allah'ına kurban be emmoğlu. Hadi bakalım devam et. Yemin ederim deli deli. Buna deli diyebilirsin. Sesi düşük ama oyunu iyi. Zaten hepsi bir kuşta olmuyor aman ama. Kiminin sesi çok iyi oluyor, çok havada alıyor. Neredesin lan? Öyle de dengesiz ki nereden gireceği belirsiz. Yani daha yer yapmadığı gözüküyor kuşun. Şimdi bunlar da böyle sümsük durunca ben moralim bozuluyor. Hastalığı atlatamadık hala. Neredesin? Oo baba yukarı çıkmış yine. Oo kapatıyor kendini. Çok papağan var. Her yere konuyorlar. Acaba diyorum o yüzden buralarda atmaca... Neyse çağrıştırmayak lan. Şimdi gelir kuşa vurur aman alır götürür. Yani bilmiyorum, belki o yüzden de olmayabilir. Her yeri işgal ettiler onlar. Bak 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 deli kıza bak. Bunun ikisi de güzel oynadı ya. Yumurta kardeşi de çok güzel bunun. Bak. Oraya gitme ya. Bak ya, aklı hep o tarafa dönüyor ya. Bu pezevenk. Ya bak çıkacaksın ha. Vallahi çıkartacağım böyle yaparsan ha. Uyuz etme adamı. Gel adam gibi buraya in. Şuradan girdim abi, direkt oraya yumuluyor. Giriş yeri de kötü abi. Oradan giriyor ki.
Aferin lan sana. Deviriyor deviriyor, bir 15-20 metreyi deviriyor. Oha, oha. Ta nereden kapattı lan? Girer mi acaba? Yok, girmedi. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Çok kötü geldi ve çok kötü ses yaptı ya. İçim gitti pezevenk. Aferin lan sana. Bak yine gidiyor. Bastı gitti ha.
Baba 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 baba. Yok yok, öyle yapma, öyle yapma. Öyle yapma abi, öyle yapma. Gireceğin yere çakılacaksın. Çatıdan gelme abi, açıktan gel ya. Bak çatıdan gelince oraya atıyorsun kendini. Şerefsizlik etme. Bak yine çatıdan geliyor ya. Salmadı be. Lan ya boz çık. Salar dedim ama salmadı aşağı. Hah. Tamam. Geldi. İnmeye geldi. 16 dakika doldurdu. Artık iniş seferleri sayılır. Bak şimdi oradan gelecek. Ama işte orası ters yer. Bak. Bak. Vay be. Yapma. Yapma. Adamsın. 2-3 kere de kovdurttun ama kendini adamsın. İnişi de çok güzeldi. Hay maşallah sana.